Evet arkadaşlar, bugün Alternatif Avrupa Geleceği seslendiriyoruz. Başlıyorum. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım başlasın. Beş önceymiş. Hadi bakalım. Başlıyorum. Sizin şu çöplüğünüzden kurtuldum. Daha ne olabilir? Ne gerek vardı şimdi buna, neden ayrıldın? Aha ha ha. Husutunuz su batsın. Hani Türkiye'yi bitirmek istiyordunuz ya. Onu A B'ye alın o zaman rahatlıkla bitmez o zaman. Aynı sizin gibi okuyamadım. Konu ne ara bana geldi? Ha ha. Neden müttefiğimiz Türkiye'yi bitirmek isteyelim ki? Bırak bu süslü püslü lafları. Ne çabalamak istiyorsun? Eh yeter be. Ne halin varsa gör. Dur ya, böyle yapacağım. Umarım görürsünüz. Bol şans. Şey, Almanya. Ah, yine başlıyoruz. Ne var gene? Ne oldu? Aa, şey, be, ben. Ne var be adam? Lafı du- durdurmadan anlatsana. Ben, ben borcumu ödeyecek kadar durumda değilim. Hadi buyurun. Özür dilerim, elimden geleni yaptım ama olmadı. Acaba ba- bana ne yani? Senin gibi pis bir şeyi üzgünüm. Puf. Senin gibi bir birisiyle uğraşmaktan bıktım. Hayır yani bu kalkınma suçu nedir?
Sana yardım edemem Yunanistan, bunu kendin halletmek zorundasın. Ama ama bana son bir şans daha verirseniz inan ki. Yunan. Bak durumum hiç bildiği gibi değil. Halkım. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Bu benim sorunum değil ama yıllar bor. Hatta biliyor musun? Bu birliğe artık üye değilsin. Ne? Ne demek istiyorsun? Demek istediğimi anladın. Artık bu birliğe üye değilsin. Ne? Hayır. Tamam. Bana destekle bırakmayın. <laughs> Halkım sana böyle isyan eder. Atıldın Yunan, atıldın. Ne Polosya? Polonya. Evet. Şey, Almanya acaba Yunanistan'a biraz fazla mı yüklendin? Tabii ki hayır. Yaptıklarını görmüyor musun? Tam bir beceriksiz. Acaba gerçekten batma noktası mı geldik? Ne alaka şimdi? Bilmiyorum, İngiltere de ayrıldı. Acaba bırakıp Türkiye'yi birliğe almalı mıyız? Saçmalama. Onu almak demek intihar demek. Ne intiharı? Türkiye ticari anlamda çok iyi ülkelerden birisi. Bu ilişkilerden Euro'ya bağımlı T L bir şey ama bak Polonya çaban yaşayan, şimdilik bekleyelim. Puf, tamam. Tanrı of, yine okuyamadım. Hep merak etme, biz Büyük Avrupa Birliği'yiz. Bir sıkıntı parçalamamızı gayretiyle bilirim. Ne Polosya, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve Muhammed onun kulu ve elçisidir. Devam ediyoruz. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Ne yani, bana ne olduğunu sormayacak mı? Kimin umrunda gebez?
Evet, bakalım Yunanistan'a ne oluyor? O saldırı gerçekleşiyor Yunanistan'a. Yunanistan şimdi. Sağ olun ya, NATO neden var ki zaten. Hey komşu, biraz yardıma ihtiyacım var galiba. Heh, sen eksiktin. Sen şaştın, ölmedin zaten. Ayıp oluyor. Sadece yardıma ihtiyacım olup. Yardıma ihtiyacım var. Benim şartlarım var. Tanım, ne istiyorsun? Sadece hakkım olan adaları istiyorum Yunan. Lozan'daki gibi dokunmadım. Ama artık akıllandım. O adalar benim. Bir daha tek bir toprak parçası dahi alamazsın. Ne? Yani sana öylece adaları vermemi falan düşündün. Sen Yunanları ne zannediyorsun? Ne bileyim. İzmir Savaşı'nda denize dökülünce... Dur ya, birazcık ışığı açak. Heh. Altın Şafak Parti yönetimi. Selamun aleyküm Türk kardeş. Aleyküm selam de. Lafı uzatmayalım, konuşacağım. Bize derece silah adaları almanıza izin veririz. Fakat sonrasını oku. Ne? A B D. Bunu yapmaya izin verecek kadar aptal olduğunu mu düşündün? Dur. Vay! Helal olsun kardeş. Haha, birileri yürek gibi yedi galiba. Sen hayırdır? Yürek falan yemedim. İsyanları ve bunu teröristlerin söylemesi gerçekten çok ilginç. Sen hala terörist vasfı vardır düşünce. Ağzını topla yoksa. Yoksa ne? Yoksa ne? Yoksa sana ambargo uygularım. Ee? Ee mi? Yarına al doları altı diyor. Milleti sefil paranla alt edeceğini mi zannediyorsun? Bak göreyim ne oluyor. S G. Mühimmatları yolluyorum. Kralsın, gerisi bizde.
O gene saldırıyor kırmızılılar. Ne yapmamız yapın canımız cehenneme. Filibe Anlaşması. Yunanistan var olan Cumhuriyet rejimini faşizme bırakacak. Yunanistan'ın bayrağı değişecek. Yunanistan Türkiye dahil üç ülke yıllık bak Türkiye Doğu bloğundaki adalar Türkiye'ye olacak. Yunanistan NATO ülkeleri de Suriye mülteci def edecek imzalayanları. Türkiye, Yunanistan, faşist Yunanistan galiba bu. Faşist Yunanistan'ın bayrağı nasılmış? Aa böyleymiş. Garip biraz. Ve bitti. Bay bay. İkisinin ikinci bölümünü istiyorsanız yazın yorumlara.